Evet sevgili gençler, örnek on birde kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soruyu okuyalım. Alternatif akım kaynağına bağlı bir kapasitör için yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Birinci öncül, akım gerilimle aynı fazladır. Şimdi arkadaşlar burada sadece kondansatör var. Kondansatör konusunu anlatırken size ben bu notu vermiştim. Kondansatörlü devrelerde kondansatör sürekli enerjiyi ne yapıyordu arkadaşlar? Depoluyor ve sonra da tekrar devreye geri veriyordu. Dolayısıyla dikkat edecek olursak o zaman kondansatörde akım doksan derece öndeydi. Yani dikkat edecek olursak arkadaşlar akım ile gerilim aynı fazladır diyor. Akım ve gerilimin aynı fazda olması şu demek arkadaşlar. Akım ve gerilim denklemlerinde herhangi bir açıyı ekleyip ne yapmıyorduk? Çıkarmıyorduk. Ama burada dikkat edecek olursanız bu kondansatör. Dolayısıyla kondansatörde o zaman arkadaşlar biz akım denklemini ifade edecek olursak akım denkleminde I eşittir I max çarpı sinüs, normalde V T diyorduk ama bu V'ye artı pi bölü ikiyi ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Yani gördüğünüz gibi kondansatörlü devrede akımın gerilimden doksan derece önde olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar burada o zaman birinci öncül gördüğünüz gibi nedir? Yanlıştır. Devam edelim. İkinci öncül, devrenin frekansı artarsa devrenin etkin akımı artar denilmiş. Şimdi arkadaşlar devremize baktığımızda burada bir alternatif akım gerilim kaynağı görüyoruz. Dolayısıyla bakın bu kaynağın gerilimi ne arkadaşlar? Sabit. Söz gelimi buraya biz V etkin dediğimizde o zaman devreden ve kondansatörden geçen akım da I etkin olur. Şimdi Ohm kanunu burada hatırlayalım arkadaşlar. Ohm kanunu neydi? Vır'dı. Ama biz burada Vır yerine neyi kullanacağız? V etkin eşittir I etkin çarpı, gördüğünüz gibi bunun kendi üzerinden geçen akıma karşı gösterdiği bir zorluk var. Bu zorluğa ne deniyordu arkadaşlar? Kapasitans. Ve biz bunu neyle gösteriyorduk? X C ile. Dolayısıyla şimdi bu formülümüzde Vır formülü I etkin çarpı neye dönüştü arkadaşlar? X C'ye. Şimdi arkadaşlar X C'nin formülünü hatırlayalım. X C'nin formülü bir bölü V C yani omega. Omega yerine de iki pi F koyarsak bir bölü iki pi F C şeklindeydi. Şimdi bakın ikinci öncülde ne demiş? Devrenin frekansı artarsa. Arkadaşlar dikkat edelim. Buradaki frekans yani F. Gördüğünüz gibi X C ile nasıl orantılı? Ters orantılı. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki frekans artarsa X C ne olur arkadaşlar? Azalır.
X C azalır. Sonra ana formülümüze yani Ohm kanunu formülümüze gittiğimizde bakın V etkini nasıl tuttuk arkadaşlar? Sabit tuttuk. Dolayısıyla X C'nin de ne olduğunu gördük? Azaldığını gördük. Arkadaşlar X C azalırsa o zaman buradan I etkinin arttığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Dolayısıyla bakın devrede etkin akım değeri artar demiş. O zaman ikinci öncülümüz doğru olur arkadaşlar. üç. Kapasitörün sağası artarsa kapasitans yani X C artar demiş. Şimdi tekrar aynı formüle geri dönecek olursak. Bakın sağ artarsa, bakın sağ ile yine kapasitans yani X C nasıl orantılı arkadaşlar? Ters orantılı. O zaman biz kapasitörün sağasını artırırsak arkadaşlar kapasitansı yani X C'si yine azalır. Dolayısıyla bu öncül de yanlıştır. Yalnız iki seçeneği doğru cevap olur. Evet, doğru seçenek Bursa seçeneği olur arkadaşlar. Evet, örnek on iki ile devam ediyoruz. Şekil bir, iki ve üçte alternatif akım devreleri verilmiştir. Devrelerin geriliminin maksimum değerini değiştirmeden kaynağın frekansını artırdığımızda devrelerden geçen etkin akım değerleri nasıl değişir? Arkadaşlar aslında yukarıda ikinci öncülde etkin akımın nasıl değiştiğini anlatmıştım. Şimdi buna benzer bir soruyla karşı karşıyayız. Ama yukarıda sadece kondansatör sorusu çözmüştük. Burada ise üç tane devre ayrı ayrı verilmiş. Öyleyse frekansa bağlı olarak değişen devrelerimizin bobin ve kondansatör olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü üzerinden geçen hepsinde de bir etkin akım var. Dolayısıyla bakın R direncinden geçen etkin akımı arkadaşlar eğer biz I bir diyecek olursak, L'den geçen etkin akıma I iki diyecek olursak, I iki etkin olsun. C'den geçen etkin akıma da I üç etkin diyecek olursak. Evet, etkin akımlarımızı bu şekilde işaretledik arkadaşlar. Bakın bunların üzerinden geçen akımlara karşı gösterdiği değerler direnç değerleriydi. Bakın I etkin bire R bir direnç gösteriyor. Burada I etkin ikiye bakın L yani bobinin özündüksiyon katsayısı vermiş ama biz buna X L demeliyiz arkadaşlar. X L ne yapıyordu? Bir e, direnç gösteriyordu. Son devrede de bakın arkadaşlar X C bir direnç gösteriyor. Dolayısıyla burada frekansa bağlı olarak değişen iki tane ne var arkadaşlar? Devre var. Birisi bobin devresi, birisi de ne arkadaşlar? Kondansatör devresi. Evet. Şimdi dolayısıyla ne yapmamız gerekir? Burada arkadaşlar yine formüllerimizi bir hatırlayalım. Bir kere frekansın artması arkadaşlar, frekansın artması e, direnci etkilemez. Yani, yani I etkin bir bundan ne yapmaz arkadaşlar? Etkilenmez. I etkin bir sabit kalır. Tabi bu arada formülümüz yine Ohm kanunu. Yani ne yapacağız? Maksimum akım sabit tutuluyorsa V etkin de sabittir. V etkin eşittir I etkin çarpı yine direnç değerini burada ifade edeceğiz.
Şimdi dikkat edin. Burada R ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın R sabit. Dolayısıyla etkin voltaj da değişmiyor. O da sabit. Dolayısıyla burada I etkin bir dediğimiz değer ne yapmayacak arkadaşlar? Değişmeyecek. O da sabit olacak. Peki diğerine devam edelim. İkinci devrede arkadaşlar bakın bobin vardı. Devreyi tekrar bir görelim arkadaşlar. Evet bakın bobin ve üçüncü devrede de kondansatör. Ve tekrar bu değerlerimizi arkadaşlar yorumlayalım. Şimdi ikinci devrede frekans artarsa ne olur? Arkadaşlar ikinci devrede frekans artarsa bu defa acaba I etkin iki nasıl değişir? Bunun için yine Ohm kanunu ve aynı zamanda X L formülünü hatırlamamız lazım. Arkadaşlar bir kere öncelikle X L formülünü bir hatırlayalım. X L formülü neydi arkadaşlar? Omega çarpı L idi. Omega yerine biz ne yazıyorduk? iki pi F arkadaşlar çarpı L. Bakın frekans artarsa onun üzerinde oluşan direnç değeri de frekansla birlikte yani X L değeri de ne yapmış olur arkadaşlar? Artmış olur. Dolayısıyla tekrar etkin değere ya da maksimum değere gidecek olursak I etkin iki çarpı ne yazabiliriz buraya? X L yazabiliriz. Bakın biz V etkini sabit tutmuşuz. X L'nin frekanstan dolayı arttığını söylüyoruz. Dolayısıyla o zaman I etkinin ne olması lazım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi azalması lazım. Yani burada I etkin iki gördüğünüz gibi ne yapar arkadaşlar? Azalır. Evet, son olarak kondansatör devresine bir bakalım arkadaşlar. Kondansatör devresini aslında az önceki örnekte anlatmıştım. Yine burada frekansın arttığı söyleniyor. Ve bu durumda I etkin üç oluşuyor. Yine X C formülümüzü bir hatırlayalım. Arkadaşlar X C'nin formülü şuydu. bir bölü V C. V yerine iki pi F yazarsak, iki pi F yazarsak iki pi F C şeklindeydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yine frekansın artması X C'nin azalması anlamına geliyor. Dolayısıyla X C azaldı. V etkin değerimize tekrar gidecek olursak artık burayı I etkin üç çarpı ne diye yazmalıyız? X C diye yazmalıyız. Bakın burada X C'nin ne olduğunu, azaldığını bulduk. Frekans arttığı için X C'nin azaldığını bulduk. Arkadaşlar X C azalırsa V etkin de sabit olacağına göre I etkin üçün de ne yapacağını, artacağını söyleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu durumda şıkları irdelediğimizde arkadaşlar burada doğru seçeneğin Denizli seçeneği olduğunu buluruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği olur. Evet arkadaşlar şimdi rezonans kavramına geçelim. Evet, rezonans. Arkadaşlar rezonansı aslında biz basit harmonik harekette görmüştük. Hocam nasıl görmüştük diye hatırlatmak isterim size. Orada arkadaşlar sallanan bir salıncağı hatırlayınız. Sallanan bir salıncak ne yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi basit harmonik hareket yapıyor.
Dolayısıyla sizin ona bir kuvvet uygulamanız gerekiyor ilk etapta. Ama ortadan kuvveti kaldırdıktan sonra salıncak kendi kendine ne yapmaya başlıyordu? Salınmaya başlıyordu. Yani biz işte buna rezonans olayı diyorduk. Ya da arkadaşlar bir köprünün üzerinden taşıtlar ya da arkadaşlar bir insan topluluğu geçtiğinde eğer köprü kendiliğinden titremeye başlar ise bu da rezonansa geldiği söyleniyordu. Yani bir cismin kendi öz titreşim frekansı ile gördüğünüz gibi arkadaşlar neyin? Köprünün frekansı ya da onun üzerindeki cisimlerin frekansı birbirine eşit olduğu zaman bu rezonans durumudur. Peki rezonans durumu arkadaşlar alternatif akımda nasıl ifade edilir? Şimdi rezonans durumu alternatif akımda şu şekilde ifade edilir arkadaşlar. Kondansatörlü ve bobinli devrelerdeki ortaya çıkan direnç değerleri. Bunlar nelerdi? İndüktans ve kapasitans. Yani arkadaşlar eğer X L X C'ye eşit ise böyle devrelere rezonans devresi denir. Peki bunlar nerelerde kullanılır? Arkadaşlar hani bazen radyo dinlerken yayını biz böyle frekansını hışırtılı duyarız. Yani böyle net duyamayız. Dolayısıyla tam bir kanal ayarı yapmamız gerekir. İşte o radyo istasyonunda yapılan frekans ayarıyla arkadaşlar ne yapabiliriz? Bu netliği sağlayabiliriz. Dolayısıyla işte orada kondansatör ve bobin kullanılıyor arkadaşlar. Elektronik devre elemanlarıdır bunlar ve böylelikle rezonansta geçirmiş oluyoruz. Veya cep telefonlarıyla konuşurken yine ne olması gerekir arkadaşlar? Verici ile alıcı arasında bir rezonans olayının gerçekleşmesi gerekir. Yani bu frekanslar birbirine eşit olduğu anda arkadaşlar arayan kişiyle ne yapabiliriz? Net olarak konuşabiliriz. Şimdi en önemli şeylerden bir tanesi de şu arkadaşlar. Burada rezonans olayında arkadaşlar dikkat edecek olursak biraz sonra empedans kavramına da geçeceğim. Burada empedansımız minimum olur. Empedans ne olur arkadaşlar? Minimum olur. Onu da bir sonraki arkadaşlar e, durumda ifade edeceğim. Şimdi burada rezonans frekansı dediğimiz bir frekans var. Bu rezonans frekansını nasıl çıkartabileceğimizi yukarıdaki yazdığım formülden siz de ne yapabilirsiniz? Tahmin edebilirsiniz. Dolayısıyla şimdi rezonans formülünü birlikte yazalım. Çıkartmaya çalışalım. Arkadaşlar bakın şimdi iki formülü birbirine ne yapıyorum? Eşitliyorum. Yani X L'yi X C'ye eşitliyorum. Ve yerine yazıyorum arkadaşlar. Bakın X L yerine iki pi F L yazıyorum. iki pi F L bobinin öz indüksiyon katsayısı. Diğerinin yerine de arkadaşlar bir bölü iki pi F C yazıyorum. Ve buradan F'i çekiyorum. İşte buradaki F'e ne denir arkadaşlar? Rezonans frekansı. F'i çekersek arkadaşlar F eşittir bir bölü iki pi dört pi karenin karekökünü aldığımızda arkadaşlar iki pi ve kökün içinde bakın L C kalacak. L C yani L C şeklinde ifade edilecek. İşte bu frekansı arkadaşlar rezonans frekansı denir.
Pekala. Arkadaşlar örnek on üçte devam edeceğiz ama empedanstan bahsedeceğimizi söylemiştik. Şimdi empedans dediğimiz şey nedir? Arkadaşlar empedans Z sembolüyle gösterilir arkadaşlar. Bir kere Z sembolüyle gösterilir. Sizin normal dirençli devrelerdeki bildiğiniz <clears throat> eşdeğer direncin ta kendisidir. Şimdi burada eşdeğer direnç olarak artık empedans kavramı kullanılır. Aslında müfredatta önceden seri R L C devreleri vardı. Artık arkadaşlar bunlar müfredatta yok. Gördüğünüz gibi biz bunları tek tek inceledik. Örnek on ikide de hepsini devreye tek tek bağladık. Ama hala bunların ikişerli bağlama şeklinde soruları karşınıza ne yapabilir? Gelebilir. E, bu durumda da işte rezonans olayında gerçekleşmiş olabilir devrede veya sizin empedans bulmanız gerekebilir. Şimdi arkadaşlar eşdeğer direnci empedans şeklinde ifade ettikten sonra eğer devrede sadece direnç varsa Z'miz haliyle oradaki R'ye eşit olur. Devrede sadece arkadaşlar X L var ise bu defa Z'miz X L'ye eşit olur. Devrede sadece kondansatör var ise oradaki arkadaşlar Z değeri bu defa X C'ye eşit olabilir. Ama bakın bunlar ikişerli şekilde de verilebilir arkadaşlar. Mesela şurada bir örnekleme yapalım. Diyelim ki sizin devrenizde bir tane R var, bir tane de arkadaşlar X L var. Ve siz diyelim ki bunu etkin bir neye? Alternatif akım kaynağına bağladınız. Ya da maksimum bir değer uyguladınız. Buraya V etkin dediğimizi düşünelim. Arkadaşlar mesela biz burayı R'yi söz gelimi üç ohm olarak alsak. Burada da arkadaşlar X L'yi dört ohm olarak alsak. Şimdi mesela başka bir devre düşünelim. Bu defa da arkadaşlar söz gelimi bobin ve kondansatörü düşünelim. Bobin ve kondansatörü yine arkadaşlar şu şekilde alternatif akım kaynağına bağlayalım. Gençler dikkat edecek olursak burada da X L ve X C var. Söz gelimi arkadaşlar X L burada üç ohm olsun bu defa. X C de arkadaşlar söz gelimi beş ohm olsun. Şimdi artık empedansı bu tip sorularda arkadaşlar vektörel yani yönlü olarak düşünüyoruz. Yani bunların birer yönü var arkadaşlar. Şimdi mesela ama müfredatta dediğim gibi böyle sorularla karşılaşmayabilirsiniz ama hala bazı kitaplarda böyle ikili şekilde devreleri verip öncülü soru sorabilir. Yani yine frekansı artırmak suretiyle devredeki etkin akımın değişimini size sorabilir. Ee, ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir kere direncimizin yönünü artı x yönünde çiziyoruz. Unutmayalım. Bakın direnç artı x yönünde çizilir.
Arkadaşlar X C'nin yönünü, X L'nin yönünü artı Y yönünde çiziyoruz. Bakın X L artı Y yönünde çizilir. Arkadaşlar X C de haliyle siz tahmin ettiniz. Hocam tersi, yani eksi Y yönünde çizilmesi gerekir diye tahmin ediyorsunuz. Bakın aradaki açı arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç derece? doksan derece. Şimdi biz bunu normal eşdeğer direnci normal direnç devrelerinde olduğu gibi hesaplayamıyoruz arkadaşlar. Vektörel hesaplamamız lazım. Yani gördüğünüz gibi burada şunu yapamayız. Bunları direkt seri olduğu için yan yana toplayalım. Eşdeğer dirence yedi ohm diyelim diyemeyiz arkadaşlar. Bakın aradaki açı doksan derece olduğu için Z'sini bulurken arkadaşlar işte Pisagor uyguluyoruz. Bakın biz R'yi kaç vermişiz arkadaşlar? üç. X L'ye kaç vermişiz? dört. Aradaki açı kaç derece? doksan. Dolayısıyla bakın buradaki Z dediğimiz empedans değeri arkadaşlar beş olarak bulunuyor. Bakın burada bir örnekleme yapmış oldum. Ama böyle sorular dediğim gibi müfredatta yok. Ama yorum sorusu olarak karşınıza bazen gelebilir. İşlemsel soru olarak gelmez. Şimdi diğer devreye baktığımızda arkadaşlar diğer devre bir rezonans devresi midir? Hemen baktınız gördünüz. Ne dediniz? Hocam X L X C eşit değil. Dolayısıyla bu bir rezonans devresi değil. Çünkü X L X C eşit olsaydı siz bunları yönlü çizdiğiniz için bunun ikisinin bileşkesi ne olurdu arkadaşlar? Sıfır olurdu. Dolayısıyla arkadaşlar eşdeğer direnç sıfır olunca da ister istemez devreden şu an etkin akım geçmez. Yani buraya bir de R direnci bağlamamız gerekir. Peki devam edelim. Şimdi arkadaşlar aynı V etkini buraya bağladığımızda ve yine bunu nasıl göstereceğiz? Vektörel. Bakın şu an X L'yi yukarı doğru çizmem gerektiğini anladık. Arkadaşlar X L artı Y yönünde çizilir. Dolayısıyla X L'yi yukarı doğru çizdim. Bakıyorum devrede direnç var mı? Yok. Ne var arkadaşlar? Kondansatör. O zaman X C'yi de arkadaşlar aşağı yönde çiziyorum. Bakın dikkat edin. X C'yi de nereye doğru? Aşağı yönde çiziyorum. Şimdi bakın birbirine zıt yönlü iki vektör görüyoruz. Bunların bileşkesi nasıl hesaplanır? Büyükten küçük çıkarılarak tabii. Bakın X L değerini kaç vermişiz arkadaşlar? üç olarak vermişiz. Peki X C'yi kaç olarak vermişiz? beş olarak vermişiz. Dolayısıyla X'in nesini alacağız arkadaşlar? Farkını alacağız ve empedansı yani Z'yi bulacağız. Bakın Z'mizin yönü bu defa nereye doğru arkadaşlar? Aşağı doğru ve ikisinin farkı şeklinde bulunur. Yani beşten üç çıkarsa ne olur arkadaşlar? iki ohm şeklinde ifade edilir. Zannediyorum empedans kavramı anlaşıldı. Yani eşdeğer direnç bulunuyor ve bunların nesi var arkadaşlar? Yönü var. Yönünü bir daha tekrar edelim. R'nin yönünü artı X yönünde, X L'nin yönünü artı Y yönünde, X C'nin yönünde arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi hangi yönde? Eksi Y yönünde almamız gerektiğini söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu sunumla alakalı son örneğimizi çözelim. Sonra sizlerle arkadaşlar bu konunun pekişmesi adına bir de konu testi çözmek istiyorum. Evet, örnek on üç.
Bir alternatif akım devresi rezonans durumunda olduğuna göre. Dikkat edin arkadaşlar, ne dedi? Rezonans dedi. Rezonans deyince ne anlamamız lazım? X L'nin X C'ye eşit olduğunu anlamamız lazım. Demek ki arkadaşlar burada X L X C'ye ne olmalı? Eşit olmalı. Şimdi bir devre rezonans durumunda olduğuna göre şu yargılardan hangileri doğru olabilir? Bakın kesinlik istemedi. Soru kökünde de olabilir şeklinde sordu. Şimdi birinci öncül. Bobinin indüktansı kondansatörün kapasitansına eşittir. Evet, indüktans dediğimiz şey, bu kavramları da unutmayalım arkadaşlar. İndüktans dediğimiz şey X L demek aslında. Kapasitans dediğimiz şey de arkadaşlar X C demek. Evet, bu kavramları daha önce anlatmıştım biliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar burada X L X C'ye eşittir. Birinci öncül o zaman ne oldu arkadaşlar? Doğru oldu. Peki devam edelim. İkinci öncül. Devreden geçen etkin akım en büyük değerindedir. Şimdi arkadaşlar az önce söylemiştim. X L X C eşit olduğunda ve biz bunları vektör olarak düşündüğümüzde o zaman devre direnç devresidir. Yani dolayısıyla arkadaşlar bu artık bir R devresidir. Yani empedans dediği şey sadece R'ye eşittir. Çünkü X ile X C'yi burada ne yaptı arkadaşlar? Yok etti. Yani aslında şu an empedans ne arkadaşlar? Minimum. Demek ki bu tip sorularda gördüğünüz gibi arkadaşlar empedansımızı biz minimum olarak ne yaptık? Bulduk. Peki empedans minimum olursa V etkinde sabit tutulduğu için ya da V maksimum sabit tutulduğu için buradaki etkin akım en büyük değerindedir diyor. Yani bakın maksimumdur diyor. Dolayısıyla bu da doğrudur arkadaşlar. Devrede sadece bobin vardır diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü rezonans devresinde ikisinin de olması gerektiğini söylemiştim. Dolayısıyla bu yanlış. Doğru seçeneğimiz bir ve iki yani Denizli olur. Arkadaşlar şimdi sizinle konu testini birlikte çözelim.